Aha bir şey attı.
O zaman şunu olur mu?
Ona sokamayız.
Şöyle gelin.
Keşke makyaj yapsaydın ya.
Çok zehirli, öldürücü. Sinek ısırığı gibi kızarır sadece.
Hayır, sokmuyorlar meselesi değil. Hiç görmedim yani.
Evet.
En ufak bir örümcek ağına bir şey bağlı bir şey görmedim.
Şu anda resim çekiyoruz.
Şu bebeği bize verirsen ben
Bana büyüteceğiz kuzu bu.
Besleyelim diyoruz.
maşallah.
Bir dahaki bayrama bu kuzu.
Daha
Hayvanı stüdyo çekimine aldılar ya.
Evet.
lazım mı? O köpüklü mü?
Yok, alacağım.
Bunu. Ağdan çıkmıyor işte, ben onu diyorum.
Aman abi dikkat et parmağına.
Tamam.
Pek bir şey olmaz abi, tamam.
Şu anda bitti abi.
Ağı ne kadar
Ben de görebilir miyim?
Bir dakika Burhan abi geliyor.
Ya Burhan abiden kıymetli.
Engür sitesi sakinlerinden Mustafa Gökmenoğlu. Bir önceki gün yayınlanan örümceğin aynısı benim bahçede bulunmuş ve bir bardak içerisine alınmıştır. Zehirli olduğu söylenen. Yetkililere vermek için arayacağız. Ancak alırlar mı bilemiyoruz.
kilitledi kendini. Bu daha çok küçükmüş. O gün bulduğumuz daha büyük.
Daha büyüktü.
Sen tavuk üzerine yaptı bitirme tezini. Bunlar yakalan.
Evet, isim, soyisim, TC, telefon numara, imza.
Zaten haberlerde çok var. Zehir.
Böyle bir kutunun içi dolduruyor.
Oo, toplanıyor yani. Öldürmesini.
Ya adam zannediyor.
Aa, öldürünce de ürüyorlar, yayılıyor ya hemen o.
Öyleymiş.
Yapmışlar.
Müdür Bey gayet bu işe yarıyordur ya.
Şöyle.
Hayır.
Mustafa abi, Çinliler buna 1000-2000 dolar para veriyormuş.
Ya git işine ya.
Deniz.
Örümcek değil ya.
Yani olabilir. Niye öyle diyorsun? Yılanları kaç.
Ben Zeynep Diker. Evet, daha öncekini ben gördüm. Burada alışveriş merkezinin olduğu bir yer var. Orada gördüm ve hemen WhatsApp grubumuz var. Oradan paylaştım. Hocalarımızdan biri zehirli olduğunu yazıp ismini de yazınca internetten baktım. Zehirli. Zaten şu an ekipler de geldi. Milli Parklar Müdürlüğü'nden alıp götürdüler. Aynı örümcek midir diye kontrol edilecek sanırım. Bu dişiydi muhtemelen ama farklı yerlerde de vardır diye düşünüyorum şu an. Örümcekler çok hızlı ürüyorlar. Balıkesir Milli Parklar Müdürlüğü'nden ekip gelip aldı şu an. Götürdüler. Kontrol edecekler. Zehirli bir tür, evet.
Yanında gir.
Bir dakika.
Eşini yiyen örümcek buluyorlar, beni çekiyor.
Bir dakika ya, kamera çekiyorum ya.